Merhaba sevgili dostlar. Coldwell Banker Park Gayrimenkul'den Elif Yüksel. Bugün sizlere Samsun Çatalçam mevkiinde bulunan muhteşem bir lokasyona sahip harika bir deniz manzarası olan arsamızın tanıtımını yapacağız. Arazimizin başladığı yerden 15 metrelik Ankara bağlantı yolu geçmektedir. 15 metrelik bulvara 240 metre yol cepheli, 100 metre deniz cephelidir. Arazimiz köşe ada parseldir ve imar çalışmaları kapsamı alanındadır. 413 metrekareden 40 adet parsel çıkmaktadır. Bu harika arazimiz hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.